Yunus suresi 106. ayet. Allah'ın peşi sıra, Allah'ın yanı sıra sana yarar da zarar da vermeyecek şeylere yalvarma. Bunu yaparsan o takdirde sen elbette zalimlerden olursun. Demek ki Allah'ın elçilerinin bile her an şirke düşme tehlikesi varmış. Yusuf suresinin 106. ayetinde de Allah insanların, inananların çoğunun nasıl inandığını anlatıyor. وَمَا يُؤْمِنُ, iman etmezler, etmiyorlar. Ekseruhum, onların çoğu. İman ediyoruz diyenler ha bunlar. İnsanların çoğunluğu ve iman ediyoruz diyenlerin çoğunluğu bunlar. وَمَا يُؤْمِنُ, iman etmezler diyor Allah. Etmiyorlar diyor. Ekseruhum billahi, Allah'a iman etmiyorlar onlar. İlla, ancak vehum müşrikûn. Onlar sadece şirk koşuyorlar. Ancak şirk koşuyorlar. Bu ayeti şu şekilde çevirenler de çoğunlukta, onların çoğu ancak ortak koşarak, şirk koşarak Allah'a iman ederler. Ama etmiyorlar sonuçta. Etmemiş oluyorlar yani. Onların çoğu şirk koşuyor, Allah'a iman etmiyor. Halbuki dışarıdan baktığınızda adamda sarık, sakal, cübbe, adam uçuyor. 5 vaktin üstüne 5 daha kılıyor. Her türlü sünneti ben yerine getiriyorum, peygamber sünnetini diyor, ortalıkta geziyor. Ama bir bakıyorsunuz, Allah'ın tapmak dediği, kulluk dediği eylemi başkalarına, Allah'ın dışındaki bir takım insanlara da, varlıklara da yüklüyor. Örneğin bilmem kim hazretleri ölüleri diriltiyordu deyip buna inanıyor. Ya da bilmem kim hazretlerinin koyduğu haramlara inanıyor. Allah'tan başka hüküm verenlere inanıyor. İşte şirk çeşitleri dediğimiz bu. Şirki doğru tanımamız gerekiyor. Efendim Hindistan'daki binlerce tanrı ya da eski Yunan'daki güneş tanrısı, ay tanrısı, yağmur tanrısı, rüzgar tanrısı, şimşek tanrısı, bilmem nesi, bir sürü tanrı var değil mi? Bu bizim insanımızın şirk dediği en basit hali. Çok tanrılılık. Ancak bizim insanımızın içine düştüğü şirk bataklığı bundan çok daha girift, bundan çok daha derin bir bataklık. Bizim insanımız bilmem kimin yüzüne bir an bakmak 150 sene Allah'a ihlas ile yapılan ibadetten evladır, üstündür diyenlerin şirkini yaşıyor. Ve kendisini en doğru yolda biliyor, öyle zannediyor. Evet, eğer Allah'tan başka bir varlıktan, yaratılmıştan, herhangi bir yaratılmıştan Dua yoluyla yardım istiyorsanız, bakın dua yoluyla, dua ederek, ey bilmem kim bana yardım et, benim şu sıkıntımı gider diyorsanız, seslendiğiniz kimse Allah'ın elçisi ya da elçileri bile olsa fark etmez, müşriksiniz. Çok nettir bu Kur'an-ı Kerim'de. Ahkaf 5. Bu ayeti orijinal metniyle okuyun. Bu ayeti nasıl saptırdıklarını bir videomda anlattım, meal yazanların. Meal yazanlar videomu izlerseniz görürsünüz. Allah'ın elçisi Muhammed ki ona selam olsun ölmüştür. Size cevap veremez. Ona seslenemezsiniz. Sadece ona değil, Ali'ye seslenemezsiniz. Fatıma'ya seslenemezsiniz. Allah onlardan razı olsun. Hasan'a, Hüseyin'e seslenemezsiniz. Bir takım ululaştırılmış isimlere, gavslara, kutuplara ki bunlar uydurulmuş kavramlardır. 6000 küsür ayette Allah hiçbiri hakkında hiçbir şey söylememiştir, delil indirmemiştir. Tam aksine Allah'ın dışında evliya ediniyorlar diye ayetler vardır. Yoldan sapmışlık olarak görür Allah bunu. Gavslar, kutuplar, üçler, yediler, kırklar havada uçuşuyor. Bir de bunların tasarrufları varmış. Şirke bakar mısınız? Şirk böyle bir şey işte. Allah'tan başka kimsenin, elçilerinin bile tasarrufu yok. Yok. Ahkaf 9'da Allah de ki diyor, ben bana ve size ne yapılacağını bilmiyorum, bilmem. İnsanlara söyle. Bu Muhammed Aleyhisselam'a emirdir. Ben bana ve size ne yapılacağını bilmiyorum de diyor Allah. Ama biz öyle bir peygamber yaratıyoruz ki kafamızda. Biz peygamberi de, nebiyi de, Resulü de Allah'tan öğreneceğiz. Şirki de Allah'tan öğreneceğiz. Kulluğu nasıl yapmamız gerektiğini de Allah'tan öğreneceğiz. İbadetimizi de Allah'tan öğreneceğiz. Sadece Allah. Sadece. İşte Fussilet 6. Kul de ki, innema ene beşerun mislüküm. Muhakkak ki, kesinlikle ben ancak sizin gibi bir beşerim. Bunu de. Yuha ileyye, bana vahyolunuyor. Ennema ilahukum ilahun vahid. Sizin tanrınızın tek bir tanrı olduğu bana vahyediliyor. Festakimu ileyhi, ona yönelin. Vestağfiru, ve ondan af dileyin. Ve veylül lil müşrikin. Müşriklerin vay haline. Ortak koşanların vay haline. Aldınız, mübarek Nebi'yi Allah'a ortak koştunuz. Mübarek Nebi'ye Allah'ın sıfatlarını verdiniz. Hala tasarrufunun dünyada devam ettiğini, evrende tasarrufunun devam ettiğini iddia ettiniz. Allah'tan korkun. Kimsenin kimseye faydası olmayan günden korkun. Allah diyor ki kimsenin kimseye faydası olmayan günden korkun.
Kimsenin kimseye fayda veremeyeceği günden korkun. Siz diyorsunuz ki şeyhim bana şefaat edecek. Beni kurtaracaklar. Pardon, ahirette torpil mi var zannediyorsun? Diriliş gününde anne baba evladından, evlat anne babasından kaçacak. Kardeş kardeşten kaçacak. Neyin hikayesini okuyorsunuz din diye? Evet, Muhammed Aleyhisselam'a diyor ki Allah, ben de sizin gibi bir beşerim, insanım de, ama biz onu insanüstü bir varlık yapıyoruz. Ve böylece Hristiyanların İsa Aleyhisselam'a yaptığını biz Muhammed Aleyhisselam'a yapıyoruz. Aynı kötülüğü, aynı şirki. Halbuki o mübarek Nebi bu olmasın diye, ümmeti bu duruma düşmesin diye ne kadar da mücadele etti. Ne acılar çekti, ne sıkıntılar yaşadı. Alay mı ediyoruz Resulullah'la? Allah'ın Resulü Muhammed, ona selam olsun. Asla insanüstü bir varlık değildi. Üstün bir insandı, seçilmiş bir insandı, çok güzel bir insandı. Kur'an'ın tabiriyle mükemmel örnek olan bir insandı, üstün ahlaklı olan, üstün ahlak örneği kendisinde bulunan bir insandı. Övülmüş bir insan Muhammed, Allah tarafından. Ama Muhammed Allah'ın ortağı değil ki. Allah'ın arkadaşı değil. Allah'ın sevgilisi subhanallah hiç değil. Asla, asla. Al sana şirk işte. Sen şirki Yunan tanrılarında aramayı bırak. Senin damarlarında kan yerine şirk akıyor ki. Farkında değilsin. Ben de farkında değildim işte mübarek Kur'an'ı anlama çabası göstererek okuyana kadar. Rabbim nasip etti, anlama gayreti göstererek okudum. Hamdolsun Rabbim beni kendime getirdi. Allah hepimizi şirkten korusun. Hidayet versin ve dosdoğru yoluna iletsin. Yani Allah'tan başkasına yalvarmak, dua etme niyetiyle ama. Adam çıkıyor diyor ki, efendim doktordan da yardım istiyorsun. Biz şimdi diyoruz ki Allah'tan başkasından yardım isteyemezsin ha. Peygamber bile olsa ha. O da diyor ki ama sen doktordan da yardım istiyorsun. Doktor beni kurtar ölüyorum diyorsun. Yardım et bana diyorsun. Ama günün sonunda doktoru kutsamıyorum değil mi? Doktora Allah gibi kutsallık atfetmiyorum değil mi? Mesela doktorun isminin arkasına bilmem kim kuddise sürruhu, kaddesallahu esrarahum falan demiyorum değil mi? Anladın sen onu. Doktora ya bilmem kim bana yardım et demiyorum değil mi? Bu şekilde seslenmiyorum değil mi? Kutsallık atfederek, dua ederek yardım istemek Allah'tan başkasından şirktir. Yoksa eşinden su istemişsin, doktora yalvarmışsın hastalığından dolayı beni kurtar diye. Bunlar değil kastedilen. Kutsallık atfedeceksin karşıdakine.
Hah, şeyhine mürşidine yapıyorsun ya, aynen öyle. Hani dedi ya, bu şeyhin yüzüne bir an bakmak 150 sene Allah'a ihlasla yapılan ibadetten üstündür dedi ya. Evladır dedi ya, önceliklidir dedi ya. Hah, doktor için bunu söylüyor musun kardeşim? Bu doktor öyle bir doktor ki yüzüne bir an bakmak falan diyor musun? Kutsallık atfetmekten bahsediyor. Efendim merak edenler videosu vardır internette, YouTube'da bakabilirler. Yani böyle enteresan yüceltmeler var insanları. Allah'ın yarattığı kulları Allah'a yapılan, ihlas ile yapılan ibadetten üstün tutan insanlar var. Ve bu insanlar en çok biz inanıyoruz diye insanları bir de tebliğe gidiyorlar ha. Sokaklarda orada burada gelip sana namaz kıldın mı falan diye tebliğ yapıyorlar. Allah'tan korkun ya. Evet, bu dua meselesinden sonra, dua şirkinden sonra Allah'a hükmünde ortak koşmak var. Bu nasıl oluyor? Hüküm Allah'ındır. Allah'tan başka hüküm koyucu yoktur. Haramları, helalleri Allah belirler. Sadece Allah belirler. Allah Resulüne böyle bir yetki vermemiştir. Kimseye böyle bir yetki vermemiştir. Allah'ın Resulünü bıraktık. Mezhep imamları maşallah. Ona haram, buna haram. Subhanallah. Allah muhafaza. Bu da şirktir. Bunun dışında kainatın tasarrufu Allah'ın elindedir. Şunların, bunların, bilmem kimlerin, ulemanın, fukahanın, gavsların, kutupların, kutbul aktapların falan elinde değildir. Adam diyor ki, bilmem kim hazretleri diyor, çağırdın mı yardıma gelir diyor. Uçağı diyor havada tutar diyor. Ama bu hazret nedense Gazze'li çocukların üzerine yağan bombaları havada tutmuyor. Al sana Allah'a ait tasarrufu başkasına verme şirki. Çok net. Adamın bindiği uçak türbülansa girmiş. Türbülansta adam okumuş, okumuş, okumuş. Yardım gelmemiş. Ama ya Gavs yetiş demiş. Aa, türbülans durmuş. Bunu da çok yaşamış. Yani bir kere iki kere değil yani. Onlar diyor uçağı havada tutarlar diyor. Ama orada bir zehir var. Şırınga ediliyor sana. Allah'ın izniyle diyor. Ha, Allah'ın izniyle dediği anda sen diyorsun ki evet ya, Allah izin verirse olur. İşte günümüz şirkinin en büyük kurnazlıklarından biri budur. Allah'ın izniyle ifadesi. Allah diyor ona öyle vermiş diyor mesela. Yani bize öyle bir bilgi gelmedi tabii. Kur'an'da öyle bir şey yok. Allah'ın bize bildirdiğine göre işte bir alim, bir efendim bilmem kim zat, mübarek bilmem kimler filan. Bunlarla ilgili bize bir delil indirmedi Allah. Kur'an'da öyle diyor ya, Allah'ın hakkında delil indirmedi. Nereden biliyorsunuz ona öyle verdiğini? Ölüleri diriltiyordu. Allah ona öyle verdi. Subhanallah. Ölüleri de diriltemiyordu. Allah da ona öyle bir şey vermedi. O türbülanslı uçağı da havada tutan o değildi. Anlatabiliyor muyum?
Yine bir tarikat ehli tanıdığım vardı. Şeyhinin keramet gösterdiğinden bahsediyordu bana. Ben de nasıl bir keramet gösterdi merak ettim. Sordum. Bana dedi ki bir akşam bulunduğumuz şehirden şeyhimin bulunduğu şehre gidecektik. 3-5 arkadaş toplandık, yola çıktık. Otobüse bineceğiz. Bir türlü boş otobüs gelmiyor o şehre doğru. Yolun kenarında otobüs bekliyoruz. Ne zaman ki şeyhime yalvardım, biz sana gelmek istiyoruz, buraya bize bir araç gönder dedim. Bomboş bir otobüs geldi dedi. Bakın şirkin dibini bulmak bu işte. Böyle şirk tavasını sıyırmak yani. Anlatabiliyor muyum? Halbuki o aracı oraya gönderen de Allah'tır. O otobüsü oraya gönderen Allah'tır. Başkasının böyle bir tasarrufu yoktur. O seslendiği kimsenin de onu duyma ihtimali yoktur zaten. Madem böyle güçleri var bu adamların, neden yardım etmiyorlar bu kadar garibana? Allah'ın hükmü üzerine hüküm olmaz. En'am suresi 148. ayette müşrikler şöyle diyecekler. Allah dileseydi biz de ortak koşmazdık atalarımızla. Hiçbir şeyi de haram kılmazdık. Demek ki Allah'ın haram kıldıklarının dışında haram kılmak şirkmiş. Rum suresinin 31. ayetinde Rabbimiz hepiniz ona yönelenler olarak ona karşı takvalı, duyarlı, erdemli, sorumluluk bilincinde olun. Salatı ikame edin, müşriklerden olmayın buyuruyor. Nahl suresi 86. ayet. Ortak koşanlar, ortak koştuklarını gördükleri zaman şöyle diyecekler. Rabbimiz işte bunlar senin peşin sıra yalvardığımız ortaklarımızdır. Onlar da yani ortak koşulanlar da diğerlerine siz mutlaka yalancılarsınız diye laf atacaklar. Evet, birbirlerinden kaçacaklar. Yine Yunus suresi 28. ayette onların hepsini bir araya toplayacağımız, sonra da ortak koşmuş olanlara siz ve koştuğunuz ortaklar yerinizde bekleyin diyeceğimiz gün artık onların aralarını tamamen ayırmış olacağız. Onların ortakları şöyle diyecekler: siz bize tapmıyordunuz ki. Ama bunu demeleri bir şey ifade etmiyor. Allah tapıyorlar diyor. Yani siz Allah'tan başkasından dua yoluyla yardım istediğinizde, siz Allah'ın hükmüne birilerini ortak ettiğinizde, siz Allah'ın tasarrufunda olan şeyleri insanların, onun yarattıklarının tasarrufuna verdiğinizde Allah diyor ki onlara tapmış oluyorsunuz. Bizde tapmak karşısına geçip ibadet etmek olarak algılandığı için burayı anlamadan şirke düşüyor insanlar. Gerçi öyle yapanlar da var ya, rabıtasıyla şunuyla bunuyla adam zaten ibadet ediyor şeyhine.
Yine En'am suresi 22. ayette o gün onların hepsini toplayacağız, sonra da ortak koşmuş olanlara nerede boş yere davasını güttüğünüz ortaklarınız diyeceğiz buyruluyor. Şirkin bir diğer çeşidi de heva ve hevesini Rab edinmektir. Casiye suresinin 23. ayetinde hevasını ilah edineni gördün mü? Hevasını tanrı edineni gördün mü? Allah onu bilerek şaşırtmış, kulağını ve kalbini mühürlemiş, gözüne de perde çekmiştir. Artık onu Allah'tan başka kim doğru yola iletebilir? Düşünmez misiniz? Buyruluyor. Allah dururken kimsenin kalbini kulağını mühürlemez, gözüne de perde çekmez. Hevasını ilah edinenler. Furkan suresi 43. ayette hevasını ilah edinen kimseyi gördün mü? Sen mi ona vekil olacaksın? Allah'ın ayetlerini bırakıp kendi hevesinin uydurduğu ya da daha önce uydurulmuş ve kendi hevesine hoş gelen şeylerin peşinde koşanlar, hevasını ilah edinenler. Ve son olarak Zümer suresinin 3. ayetini okuyoruz. Dikkat edin, gözünüzü açın. Halis din yalnızca Allah'a aittir. Yani saf, arı duru din yalnızca Allah'a aittir. Onun yanı sıra veliler edinenler, onlara bizi Allah'a daha fazla yaklaştırsınlar diye kulluk ediyoruz diyorlar. Yani aslında biz onlara kulluk etmiyoruz ki diyorlar. Allah hakkında tartıştıkları şey için hükmünü verecektir. Allah yalancı olan ve gerçeği yalanlayan azılı nankörleri doğru yola iletmez. Bizi Allah'a daha fazla yaklaştırsınlar diye. İşte Allah buna tapmak diyor. Aracı edinmek yani. Allah şah damarımızdan daha yakınken, Allah kuluyla kalbi arasına girerken nerede boşluk buluyorsunuz da aracı ediniyorsunuz? Allah'a yaklaşmak için niye birilerine ihtiyacınız var? Yok. Hiç kimseye ihtiyacınız yok. Alemlerin Rabbi Allah en yakınınızdır. En yakınımızdır. Ondan daha yakınımız yok zaten. Ondan başka kimsemiz de yok. Efendim dediğim gibi Allah'tan başka yaratıcı da var. Allah'tan başka ilah var demek sadece şirk değil. Bu da şirk ama asıl Allah'tan başka ilah yoktur deyip, Tanrı yoktur deyip, Allah'tan başkalarını aşırı sevmek, Allah'ı sever gibi sevmek ki Kur'an'da vurgudur bu. Bakara 165'e bakın. İnşallah konu anlaşılmıştır. Şirkle ilgili başka videolarımız da gelecek inşallah. Ne yaparsanız yapın şirkten uzak durun. Yoksa ahiret hayatınızı mahvetmiş olursunuz. Bütün amelleriniz boşa gider, bütün iyilikleriniz, bütün ibadetleriniz boşa gider. Allah cümleten hidayet nasip etsin, sırat-ı müstakime iletsin, sırat-ı müstakimden ayırmasın, ayaklarımızı orada sabit kılsın, dosdoğru yolunda. Allah cümleten sağlık ve afiyet versin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.